Merhabalar, İş Sağlığı Güvenliği eğitimimize hoş geldiniz. Eğitimimizde parke, bordür ve doğal taş döşeme işlerini iş sağlığı güvenliği açısından ele alacağız. Taş döşeme ustalığını tanımlayarak eğitimimize devam edelim. Taş döşeme ustası, yol ve kaldırımlarda, yeşil alan ve parklarda, bina iç veya dış gibi alanlarda yerleşim ölçüsü alma, zemin sıkıştırma, kaplama ve döşeme bilgi ve becerisine sahip kişidir. Bu tanımdan yola çıkarak taş ustası, her bir farklı özellikte olan taşların çeşitli taş döşeme yöntemlerinden herhangi birini kullanarak bu döşeme işlerini gerçekleştiren gerekli eğitimleri almış yetkin kişidir. Kimler taş ustası olabilir? Bundan bahsedelim. Taş ustası mesleği ülkemizde zorunlu mesleki yeterlilik kapsamında değildir. Bir kişinin taş döşeme işi yapabilmesi için yeterli bilgi ve beceriye sahip olması, aynı zamanda mesleki bilgi ve becerisini ispat edici belgeye sahip olması gerekmektedir. Bu belgeler kalfalık, ustalık belgeleridir. Bu belgelerin nereden, nasıl alınacağı detaylarını daha önceki sunumlarımızda anlatmıştık. Taş ustasının bu saydığımız belgelerin herhangi birine sahip olması yeterlidir. Buraya kadar verdiğimiz bilgilerden sonra taş döşeme yöntemleriyle devam edelim. Fen işlerinde taş döşeme yöntemlerini sınıflandıracak olursak parke, bordür ve doğal taş döşeme yöntemleri bulunmaktadır. Parke taşı, yaya yollarını yumuşak zeminlerden ve otoyollardan ayırmaya yarayan, dış yüzey kaplaması amacıyla kullanılan küçük parçalardan oluşan zeminin her bir parçasına parke taşı denir. Bordür taşı, kaldırımları ve refüjleri yollardan ayırmak ve yağmur sularını yol üzerinden yağmur suyu kanalına yönlendirmesini sağlamak için kullanılan bir yapı elemanı çeşididir. Doğal taş, dekoratif taş ve kültür taşı gibi farklı adlarda anılan doğal taşlar, iç ve dış mekanlarda estetik bir görünüm sağlayan taşlardır. Bu tanımlardan sonra taş döşeme işlerinde kullanılan makine ve ekipmanları kısaca bahsedelim. 1. Forklift. Ağır yükleri çatalları aracılığıyla kaldırmak, özellikle bir araca ya da rafa yüklemek veya istiflemek için kullanılan bir çeşit iş makinesidir. Forkliftler daha çok paletlerin üzerindeki ağırlıkları taşımak, kaldırmak, yerleştirmek ve istif etmek için kullanılırlar. Forklift ile ilgili tehlike ve risklerden iş makineleri eğitimimizde detaylı olarak bahsetmiştik. Şimdi de kullanılan diğer makinelerimizle devam edelim. 2. Kompaktör makinesi. Toprağın mıcır ve çeşitli yumuşak üst katmanların sıkıştırılması, bastırılması ve yayılmasına yarayan makinedir. Bu makineler benzinli, dizel ve elektrikli motorlar sayesinde çalışır.
3. Bordür kesme makinesi. Motorlu testere benzinli ya da elektrikli bir motor tarafından verilen güçle dişli dairesel bıçağın dönmesi sonucu beton veya bordür kesmek için kullanılan bir makinedir. Şimdi de parke, bordür ve doğal taş döşeme işlerinde meydana gelen kaza türlerini inceleyelim. 1. Trafik kazası niteliğinde olan kazalar. Sivil araçların çalışanlara çarpması, iş makinelerinin çalışanlara çarpması, ezmesi, iş makinelerinin sivil araçlarla çarpışması, işaretçilere, işaret tarif edenlere ve yol gösterenlere çarpma şeklinde oluşan kazalardır. 2. Yapılan iş esnasında meydana gelen kazalar. Parke, bordür gibi ağır taşların çalışanların üzerine düşmesi. Parke, bordür gibi taşların bulunduğu paletlerin yüklenmesi, indirilmesi veya yer değiştirmesi sırasında paletin çalışanların üzerinde devrilmesi, çalışanların ağır malzeme kaldırması sonucu ergonomik rahatsızlıklar, el aletlerinin bakımsız olması ve yanlış kullanımı sonucu oluşan kazalar, koruyucu muhafazası olmayan makinelerde oluşan kazalar, uzuv sıkışması kazaları, sivri uçlu ve keskin kenarlı cisimlerin meydana getirdiği kazalar, kayma, takılma ve düşme kazaları, sıcak ve soğuk havalarda çalışma sonucu sağlık sorunları, çalışanların dizleri üzerinde çalışması kaynaklı sağlık sorunları, taş kesim sırasında parça sıçraması, döner aksamlara müdahale, makineye uzuv kaptırma ve benzeri kazalar, titreşim kaynaklı kas iskelet sistemi problemleri, parlama, patlama ve yangın, toza maruziyet sonucu sağlık problemleri, gürültüye maruziyet sonucu sağlık problemleri, çevresel etkenlerden kaynaklı kazalardır. Parke, bordür ve doğal taş döşeme işlerinde meydana gelen kaza türlerinden bahsettik. Şimdi de bu kazalara sebep olan tehlike kaynakları nelerdir açıklayalım. İş makinelerinin yetkisiz kişi tarafından kullanılması, hız limitlerine uyulmaması, makinenin bakımlarının yapılmaması, ışıklı ve sesli ikazlarının çalışmaması, düzensiz istiflemeler, çalışanların yetkin olmaması, uyarı ikaz ve işaret eksikliği, olumsuz iklim koşulları, sivil araçlar ve yayalar, el aletlerinin bakımsızlığı, ağır malzemeler, kırık, bozuk paletler, koruyucu ekipman kullanılmaması, makine ekipmanlarının döner aksamlarının koruyucu muhafazalarının olmaması, malzemelerin, makine ve ekipmanların düzensiz yerleşimi, tekrarlı hareketler, çalışanın fiziksel yetersizliği, iş planlamasının yapılmaması, çalışma alanında gerekli trafik işaretlerinin bulunmaması, çalışma alanının sınırlarının belirlenmemesi, gece yapılan çalışmalarda iyi aydınlatma yapılmaması, iş makinelerinin hareket yollarının belli olmaması, eğimli arazide çalışma, aydınlatma, toz, gürültü, titreşim ve kimyasallar. Çalışanların dizlerinin üzerinde çalışması şeklinde sıralayabiliriz. Parke, bordür ve doğal taş döşeme işlerinde tehlike kaynaklarından bahsettik. Eğitimimize bu tehlike kaynaklarına karşı alınması gereken önlemlerden bahsederek devam edelim. Çalışma alanının sınırları belirlenmeli. Trafiğin aktif olduğu alanlarda çalışma yapılacak yolun niteliğine göre çalışmanın boyutları, rekortmen uzunlukları, mesafeler, trafik yoğunluğu ve hız limitleri göz önünde bulundurularak sahanın başlangıç ve sonuna kadar karayollarında yol yapım, bakım ve onarımlarında trafik işaretleme standartlarında belirtilen şekilde işaretleme ve levhalandırma çalışmaları yapılmalıdır. Trafik ve çalışan güvenliğini sağlamak için uygun nitelikte bayrakçık kullanılmalıdır. İş makinelerinin yetkisiz kişiler tarafından kullanılması engellenmeli, hız limitlerine uyulması sağlanmalıdır. Makinelerin periyodik bakım ve kontrolleri yapılmalı, ışıklı ve sesli ikazlar çalışır olmalıdır. Kullanılan iş makineleri için ayrı yollar oluşturulmalı, çalışanların ve sivillerin bu yolu kullanması engellenmelidir. Çalışma alanında istifler düzenli olmalı, yükseltilmiş istifler yerine yatay istifleme tercih edilmeli, kırık ya da deforme olmuş paletler kullanılmamalıdır. Bu işte çalışanlar uygun yeterlilikte mesleki bilgi, belge ve tecrübeye sahip kişiler olmalıdır. Çalışanlar işe uygun fiziksel yeterlilikte olmalıdır. Kullanılan makine ekipmanlar bakımlı ve temiz olmalı. Döner aksamlarının koruyucu muhafazaları mutlaka takılı olmalı. Çalışır vaziyette elle müdahale edilmemeli, bakım onarımları yapılmalıdır. Gece yapılan çalışmalarda yeterli ortam aydınlatması yapılmalı. Çalışma alanında ışıklı ve fosforlu yol işaretleri bulunmalı. Çalışanların görünürlüğünü arttırıcı kıyafetler kullanması sağlanmalıdır. Ağır malzemelerin yerine varsa daha hafifleri tercih edilmeli. Mümkün değilse kaldırma ve taşıma için uygun ekipmanlar sağlanmalı. Çalışanlara eğitim verilerek bilgileri güncellenmelidir. Tekrarlı hareketleri azaltmak için uygun iş planı yapılmalı. Çalışanlara bu konuda eğitimler verilmelidir. Çalışanların diz çökerek çalışmamaları için uygun iş organizasyonları oluşturulmalı. Mümkün değilse çalışanlara dizlik verilmelidir. Çalışanların toz, gürültü ve titreşime maruziyetini azaltıcı tedbirler uygulanmalı. Çalışanlara işe uygun kişisel koruyucu donanımları verilerek kullanılması sağlanmalıdır. Kullanılan kimyasalların zararları hakkında çalışanlar bilgilendirilmeli. Kapları üzerinde kimyasalın etiketi bulunmalıdır. Eğimli yüzeylerde çalışma yapılırken taşların ve malzemelerin devrilmesini önleyici tedbirler alınmalıdır. Kırık, deforme olmuş, eskimiş el aletleri kullanılmamalı. El aletleriyle yağlı veya ıslak elle çalışılmamalıdır. Olumsuz hava koşullarında çalışma yapılmaması sağlanmalı. Mümkün değilse çalışanlara uygun nitelikte koruyucu kıyafetler verilmeli. Bu kıyafetler yazın sıcaktan, kışın soğuktan koruyacak şekilde olmalıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler diliyorum.